Yüzüme sevdan yüce benim, aciz gönlümde tut ellerimizle. Ya Resulallah tut ellerimizle. Kuşu vurdu Muhammed'e selam durdu. Orası bir sevgi Nebiler Sultanı Canımın ciheri Ezlem Resulullah'ım. Şahit ya Rab Müslümanım, Talib-i İslam Kur'an. Doğmuş nurlar içinde, seyrettim Muhammed'e, doğmuş nurlar içinde.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. المغضوب عليهم ولا الضالين. إسماعيل وإسحاق.
Demedi Halid bin Velid. Oğluyla beraber Diyarbakır'a geldi. Muhammedur Resulullah diyerek Müslüman olurlar. Kardeşlerim, on beş asır önce Resulullah Aleyhisselam'a niçin saldırıyorlardı? Bugün onun için saldırıyorlar. Dün insanlığın alın terini sömürenler, dün kadının iffetini çiğneyenler, dün siyah kadının çocuğu diyerek insanları köleleştirenler, işte bugün Peygamber Aleyhisselam'a onlar saldırıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam savaşmamak için Mekke'den ayrıldı, Medine'ye geldi. Bedir'e, Uhud'a, Hendek'e yürüdüler. Yenildiler. Efendimiz Aleyhisselam yenilmelerine rağmen onlardan intikam almadı. Madde planında Efendimiz Aleyhisselam'ı yenemeyeceklerini anlayınca Hendek Muharebesi'nden sonra Resulullah Aleyhisselam'ın evine girdiler. Dünyanın en iffetli kadını Hazreti Ayşe annemize dünyanın en iffetsiz iftirasında bulundular. Resulullah Aleyhisselam'ın evine girdiler. Şimdi ahlaksız kar- karikatürlerle Resulullah Aleyhisselam'ın iffetine, namusuna saldırıyorlar. Fransız malını boykot ederek Hazreti Muhammed'e yardım etmeye hazır mısınız Müslümanlar?
Bu mesele şunun meselesi, bunun meselesi değil. Bu hakla batılın meselesidir. Allah'ın inayetiyle yeniden Anadolu İslam'ın karargahı olacak, ümmet ayağa kalkacak, şarktan garba kadar Müslümanlar aynı bayrak altında toplanacak. Macronlar bunun emaresini görüyorlar. İslam'ın kadınları evlerinde o kahramanları yetiştiriyorlar. Bir Selahaddin, bir Yavuz, bir Fatih bu ümmetin Allah'ın inayetiyle kaderini değiştirecektir. Anneler evlerinde o kahramanları yetiştirsinler. Biz çoklarla azlara galip olmadık. Hep azlarla Allah'ın inayetiyle çoklara galip olduk. Yine böyle bir ufka doğru gidiyoruz. Gelecek İslam'ındır. İstikbal İslam'ındır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vurdukça alem mis kokacak. Öyle diyor Hazreti Mevlana. Sen miske benzersin ya Resulallah. Misk şişededir. Ona vururlar, kırarlar onu. Zannederler ki miskten kurtulacaklar. Kırınca miskin şişesini, şişeyi, o zaman her yer gül kokar, mis kokar. Vurdular sana, iffetine hücum ettiler, binalara edepsiz karikatürleri astılar ya Resulallah. İşte Urfa'nın meydanında kardeşler, alem İslam'da doğduğun gece müminler seni selamlıyorlar ya Resulallah. Yolunu bırakmayız, izini bırakmayız. Anam babam yoluna feda olsun ya Resulallah diyorlar. Canımız malımız yoluna feda olsun diyorlar. Saatler burada, Enesler burada, Ömerler burada. Kırk olacak, meydanlara çıkacak. Zalimlerden, Ebu Cehillerden bütün bunların hesabı sorulacak, sorulacak ya Resulallah. Kardeşlerim, kafirlere vereceğiniz, Resulullah Aleyhisselam'ın düşmanlarına vereceğiniz en büyük ders onun sünnetini yaşamaktır. Kur'an-ı Hakim'i yaşamak, ümmet olarak kucaklaşmak, omuz omuza yürümektir. Cenab-ı Hak sahabe-i kiram gibi kucaklaşıp Allah Teala'nın nimetine, nusretine muhatap olma şerefiyle bizleri onurlandırsın. Bu mübarek gecede Efendimiz Aleyhisselam'ın viladet gecesinde burada sizinle beraber olmamıza vesile olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, teşrif eden sizlere, hazıruna, hepinize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Her gecenizde Mevlid gecesinin bereketi olsun. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın izzeti olsun.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, ey sevgili.
Çok değerli bir hocamız aramızda. İhsan Şenocak hocamız da bu mübarek gecede bizlerle oldu, kırmadı. Misafirimiz oldu. Bu güzel geceden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tekrar sizi şehrimizde misafir etmekten onur duyduğumu belirtmek isterim.
Başkanımızı kısa süreli.